Sevgi, bu videoyu da sana gönderiyorum. Sen e, yirmi altı yirmi yedi sene ben kahrımı çektim. Allah var. Senin hakkını ödeyemem. Hayatım boyunca e, sana karşı çok hatalarım oldu. Hatta sen ki pişmansın. Pişman da olsan artık bu saatten sonra zaten e, para etmiyor artık. En büyük hatam aslında e, sendin, biliyor musun? Niye sendin? İnsan e, sevdiği hatasını unutamıyor. Diğerlerini unuttum, hiç umurumda değil. E, benim e, hatam sana karşı sevgimi gösteremedim sana. Hep içimde yaşadım. Yapımda demek ki bu var. Hani gösteremiyorum. Bilmiyorum göstermesini. Ha ben buraya geldim. Ben çok güzel e, niyetle geldim. E, ben kafamda öyle güzel şeyler vardı ki bundan sonraki hayatımızda herkes bize gıpta edecekti. Ben öyle kafamda öyle güzel şeyler e, şey yapmıştım ki, düşünüyordum ki parmakla bizi göstereceklerdi. Kısmet olmadı. Ama e, buna inanmanı istiyorum. Allah yukarıda. İster inan, ister inanma. Ben e, seni gerçekten çok sevdim. Halen de öyleyim.